Hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Bu haftaki aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Duygu ve düşünceleri nedir? Bakımımızı yapacağız. Alıp kabul eden herkesin hayrına olsun. Öncelikle bakalım şimdi yeni enerjide ne var bu haftanın enerjisinde ve neler söyleyebiliriz? Aklınızdaki insanın duygu ve düşünceleri ve hatta gelecekte sizi neler bekliyor? Bir adım atar mı? Ee, bu ex partner de olabilir, platonik de olabilir. Sadece aklınızdaki insan için bir bakalım neler var. Hem kartlar söylesin hem de yorumlayalım. Neler söyleyebiliriz? Duygu ve düşüncelere ve sonraki adımı nedir? Bir adım olacak mı? Size karşı duyguları, sizinle ilgili düşünceleri nedir? Evet. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek? Öncelikle kartlarınızı alarak başlıyorum. Sonra üstüne biz neler söyleyebiliriz? Bir bakalım. Ee, yeni başlayanlar için umut varmış, ilişki olabilir. İstediğiniz şeyler olabilir. Özellikle yeni başlangıçlar çok dikkat çekti. Tılsımların ikilisi bu haftaki yorumda yeni başlangıçlar çok dikkat çekti. Tılsımların ikilisi burada sorunlu durumların bir mercek ya da perdenin arkasında izleniyor olmasından kaynaklanıyor dedi. Yani siz her şeyi böyle çok kafanıza takıp düşünmenize gerek yok. Bazı şeyleri kendi düşüncelerinize ve hafızanıza bırakırsanız oradan gelen rehberlikler sizi içsel olarak bilgilendirebilir. Çünkü çok çabasız kazanılan bir ilişki değil ama bazı şeyler dengesini yitirmiş, çok kısıtlı bir alandan görülüyor diyor. Yani buranın daha net bir şekilde anlaşılabilmesi için e, bazı değişimler olması gerekiyor gelecekte. Öncelikle kılıçların yedilisi geldi.
Aşıklar, kupası. Ay bakın ne kadar güzel diğer kartlar. Dünya, yani öyle bir perdede ki dünyaları bile verseler, hani bir aşk yorumunun en güzel kartları bunlar. E, dünyaları bile verseler belki o sevinci hissedemeyeceksiniz ya da tam duyguları yaşayamıyorsunuz. Burada önemli olan şey bir kere karşı tarafın duygu ve düşünceleri dediğimiz zaman da güneş, ilgi ve alakam yoğun bir şekilde senin üzerinde ve ilerleyen haftalarda senin üzerinde e, olmaya devam edecek ve artacak. Güneş burada sağlıklı ve şifa dolu bir sevgi habercisi. Sağlıklı duyguların yaşanabilir, e, mümkün bir kısmet. Daha doğrusu sizin bir şans açık, açıklığınızdan ve baht açıklığınızdan geliyor. Sağlıklı duyguların yaşanabileceği e, olgunluk sahibi bir insan karşı taraf. En azından ilerleyen zamanlarda bazı düşüncelerinize ve kafanıza yattığını göreceksiniz. Belli bir yerden sonra artık bir denklik var. Yaşlarınız eşleşmiş olabilir. Hani içinizdeki çocuğun böyle iyi anlaştığı olabilir. Bir ortaklık var ve göreceksiniz ki Güneş diyor ki ben hani dünyada yaşanan hiçbir şeyi boşuna e, yaşatmadım. Ama ikinizin karmik anlaşmaları sizin ilerlemeniz için yeterli. Güneş burada şey diyor, e, çok böyle güzel bir ruhsal rehberlik almış olabilirsiniz veya gelecekte alacaksınız. Onunla ilgili aldığınız haberlere güvenin. O bekar, yalnız ya da çok böyle daha dikkatli aslında insanlara çok belli etmeden ama dikkatli bir şekilde sizi düşünürken gözüktü. Güneş ikinizin arasındaki kavgaların, savaşların biteceğinin habercisi. Güneş ve kılıçların yedilisi, bazı konularda insanlar sizi aldatıyor. Dikkatli olun. Her şeye güvenemezsiniz. Zaten her şeye güvenememe sorunu yaşıyorsanız lütfen işlem almaya gelin. Bu ikinizin arasının arınması gerektiğinin habercisi veya ikinizin arasının ısınması gerekli, bağlama işlemi gerekiyor. Çünkü farklı insanlar böyle şeylerden e, nem alarak bu ilişkinin içerisine giriyorlar veya e, insan e, olabilir ama enerji olarak vücut buluyorlar. Sonuçta iki insanın arası ısınmış olduğunda bu aralık kapanır. Bu kılıçların yedilisi kıskançlık, kavga e, aslında bir enerji hırsızlığından kaynaklanıyor dedi. Yıldız ise bu insanın düşünceleri aslında çok açık. Hiçbir şeyi erkenden bitirmeyin, erkenden bitirmeye çalışmayın, kavga etmemeye çalışın. Çünkü aslında burada bir sınırsızlık veya açıklık var. Hani bundan faydalanacaksınız gelecek haftalar içerisinde. Daha iyi şeylerin de mümkün olduğu, kaynağı bitmiyor yani. En azından demek ki duyguları gerçek veya duyguları çok böyle şey, e, güneş ve yıldız birlikte Sanki böyle şey kıymetli bir e, bir şeylerin habercisi ve iyi gelişmelerin habercisi buradaki yıldız. Baht açıklığı ve şans açıklığı bir kere de altını çizmiş. Demek ki buradaki kılıçların yedilisi, tabii üçüncü kişi durumları yaşayanlar var, ayrı, ay, ayrılıp da korkanlar olabilir. Hani aldatıyor mu birisi var mı diye. Buradaki kılıçların yedilisi e, daha çok güneş kartıyla beraber iyi pozisyonundan kaynaklı e, size karşı olumlu olduğu isteklerinize veya sorunuza cevap bir olumlu bir cevap verildiği mesajını veriyor. Kılıçların yedilisi belli ki bir ara açıklığı var gereksiz. Bunun şifa ve arınmayla kapanması gerek veya enerji hırsızlığı kartı olduğu için buradaki kavgaların, sorunların temelidir ve kılıçların yedilisi burada aslında bir e, bu enerji hırsızlığını kesecek bir harekette bulunulması gerekiyor. Mesela korunma niyeti olabilir. Gene mesela Ee, bazı insanları siz gelecekte yakalayacak olabilirsiniz. Hani bana şöyle şöyle demişti ama bakın o aslında farklı davranıyor. Bunları hep sizin ilişkinizden çalıyorlar bir şekilde ve gördüğünüz gibi kılıçların yedilisi ne diyor? Bir şeyler tükenmedi, aslında alınılıp götürüldü. Gelecekte evet kupası geldiği için siz daha heveslisiniz. Bu ilişkiyle alakalı da her şey yerine konuyor veya aradığınızı bulma durumları söz konusu olacak. Bakın çabuk vazgeçmeyin mesajı verdi her şeyden önce. Çevreye karşı bilemezsiniz neden, nasıl bir şekilde hevesiniz bitiyor da olabilir. Her neyse buradaki güneş karşı taraf evet size karşı hala sıcak ve ikinizin arasında gelişen şeyler olumlu olacak. Çünkü olumlu enerji her zaman kazanır. Biz bunu biliyoruz. Güneş kartı bunun mesajını verdi. Bir süredir ortadan kayıpsa, siz bu insandan uzun süredir haber bekliyorsanız, haber alamadıysanız güneş bu manada haberin geliyor olduğunu ve kesin olduğunun mesajını veriyor. Ve güvenebilirsin mesajı veriyor evrene. Çünkü evrenin gönderdiği e, mesajlar, yani tarotun söylediği bu şekilde. Şimdi burada güneş ve yıldız kartı bir süredir beklenen, evet haber veren, bir şeyleri müjdeleyen ve aşıklar da hemen burada geldiği için büyük ihtimalle aşkı müjdeleyen ve siz de bu aşkı alacaksınız kupası da burada gözüktüğü için önemli mesajı olan bir karakter, bir insan neyse. Tabii buradaki aşıkların aşkı yani daha çok herkes kendi ilişkisine göre yorumlasın. Çünkü herkes büyük aşkı beklemek zorunda değil, değil mi? En azından bazı insanlar için de hayatı paylaşabileceği, mesela bazılarını sadece bir kere görsem yeter diyor bir şekilde. Ee, buradaki aşıklar o yüzden diyor ki e, sevgi konusunda sizde yer eden neyse bu manada algılayın. Güneş e, burada biraz böyle şey sanki kafalarda şüpheler ben görüyorum. Olur mu olmaz mı ama olacak kupası. Yani kısa bir süre içerisinde haber alacağınızı gördüm. Hem de aşıklar olduğu için dilekleriniz yönünde, dilekleri yönünde. Buradaki aşıklar ve kılıçların yedisi de hani biraz böyle kaybetme korkusunun karşı tarafın ben kazansam bile hani ben bu ilişkiyi ne bıraktım?
Ne olabilir? Kendi çıkarlarımı nasıl koruyabilirim? Aslında şey, ikinci plana düşmek istemiyorum ama bir yandan da sizinle, sizinle ilgili şey diyor, yani hayatımdaki ikinci bir konu gibi değil. Daha çok kupası burada büyük aşk ya da çok önem verme. Bakın dedim ya, bir aşk yorumunda çıkabilecek en önemli kartlar burada. Daha ne olsun? Hani kupası o yüzden de elde etme çabası ve koşuşturmaca da gösteriyor. Ama daha ziyade kupası burada gerçekten mesela yüksek şans e, e, ve e, nasıl desem öncelik verme. Hani ana mesajı kupa ası. E, benim onu sevdiğim gibi o da beni sevsin. Ama tılsımların ikisi burada diyor ki bir şekilde hani böyle şey gibi e, ikinci bir durum. Mesela e, tılsımların ikilisi, ya ben bir şey gördüğümde mesela artık bıraktım, sevmiyorum ya da bir şeyler bende değişti gibi duygular varsa diyor. Hani bunu kaçırmadan, buna kalmadan yetişme çabası. Çünkü biraz eli ayağı birbirine dolanmış gördüm ben. Daha çok heyecan veya böyle acele hareket etme görüyorum. Buradaki yıldızlar da o yüzden bir süredir zaten isteniyor, bekleniyor ve takip ediliyor olduğunuzu kesin söylüyor. Sosyal medyadan olur, çevreden olur. Aşıklar buradaki sevgi duygusunun yeterince e, güçlü olduğunu, karşı tarafın mesela sorunuzun cevabı beni seviyor mu ise e, evet sevgisi var, beğenisi var. Ortaya koyduğunuz şeyler e, karşılıksız değil, uçarı değil. Karşı tarafın duyguları var ve karşılıklı şeklinde cevap geliyor. Tabii ki burada yani gene vazgeçmezseniz ya da şifalandırabilirseniz kupası da gene bir adım geliyor olduğunun mesajını veriyor. Siz bu teklifi ya da adımı alıyorsunuz. Bazıları için evlenme teklifi söz konusu mesela. Daha büyük bir ilişkiye doğru gitme şansı da var. Ama mesafelerin erimesi lazım. Bu iki insan birbirini iyi tanıyor. Kendi kaderlerini kabul etsinler. Birbirlerinin karmik olarak mesela hayatlarında olduğunu düşünsünler. Tılsımların ikilisi burada e, şans gerçekten sizden yana dönecek. Yani mesela kimisinin mesela aileleri istemiyordur, böyle şeyler de oluyor. Orada bile öyle zor bir durumda bile şans sizden yana dönecek ve istediğinizi alabileceksiniz. Lehinize olacak işler diyor. Kılıçların yedilisi burada zaten karşı tarafın duygularından kaçamayacak kadar böyle bir çerçeveye sahip olduğunu gösterdi. Demek ki gerçekten düşünüyor size. Bunu alıp kabul etmek lazım. Olumlu sonuç, güneş kartı ne demek? Ritüelleriniz olumlu cevap verecek. İşlemler mesela cevap veriyor soranlar için, bizden işlem alanlar. Enerjileri devam ediyor ve olumlu sonuç verecek. Buradaki aşıklar da gerçekten mesela sevgi duygusu tekrar tekrar kazanılmaz. Aşk e, burada cevaplanması gereken bir noktaya gelmiş artık. Mesela bir mesaj atmaz, telefonla aramaz, sallıyorum ama bir yerde size içsel bir mesaj gönderir. Mesela olur mu tarzında veya hala olumlu musun gibi bakar.
Siz burada niyetinizden vazgeçtiyseniz, düşünceleriniz değiştiyse mesela karşı tarafın birazcık böyle e, bununla ilgili korkuları var. Nasıl daha çok elde edebilirim? Onu kazanmak isteyeceğim mesajı. Kılıçların yedilisi. Ben bu aşktan ve ilişkiden kaçmadım. Bunu ispatlamak istiyorum. Araya giren şeylere o kadar düşkün değilim. Gündelik hayatım ve sosyal hayatıma o kadar düşkün değilim. Kupası gerçekten sevgilerim var ve kaçmam. Bunu da göstereceğim şeklinde bir ana mesajı var. Yani beklediğiniz haber burada geliyor. Evet, duygular bakımından bu hafta şanslı bir hafta olacakmış. Yıldızlar temize çekme dersi, özellikle temize çekme mesajı veriyor. Yenilenme, e, şansını ortaya çıkarmak için hani sindiriyorsunuz, düşünüyorsunuz tekrar tekrar ve bu sırada mesela e, daha çok temize geçiriyor çıktı karşı taraf. Aklımdasın, seni unutmadım, haberleşmek istiyorum, görüşme, mesajlaşma kesinlikle bu hafta da gözüküyor ve genel olarak da gözüküyor. Yıldızlar ben onu kazandım başarısı karşı tarafta bir şekilde sizi gördüğüne, tanıdığına memnun. Buradaki aşkla, yıldızlar ve aşkla, aşkla ilgili beklediğiniz haber, olumlu haber gelecek. Çünkü hayallerin gerçek olması kartı aynı zamanda. Zaten adım bekleyenleri de güneş evet mesajı veriyor. Burada siz tabii ki ne, ne bu? Yani aşıklar çok böyle şey net olduğunu gösteriyor. Ha, karşınıza nasıl gelir veya ne olur? Duygularında aslında ne var derseniz burada karşı taraf aşk konusunda başarısız girişimleri olan birisi. Çok böyle dolu görmedim. Kimisi için de tabii ayrılıklar söz konusu hayatlarındaki insanlardan ve ondan sonra açık hale gelecek. Kupası burada en azından siz kendinize inandığınız, güvendiğiniz niyetinizin cevabını alacaksınız. Bu kişiyle ilgili der. O kesin. Çünkü kupası en beklenmedik zamanlarda dönen bir talihe işaret ediyor. Aşıklar burada e, yani kişinin şu aralar sizi yoğun düşündüğünü, üzerinize yoğunlaştığını, niyeti olduğunu, en başta niyeti olduğunu gösterir. Yıldızlar ve tılsımların ikilisi hani böyle şey, her şey buraya kadar bitti artık devam etmiyor dediğiniz bir yerde şans olarak döneceğini gösteriyor. Ve siz daha olumlu bir hale geçiyorsunuz, olumlu bir mesaj alıyorsunuz. Burada evet onun kendi içsel dünyasının değişmesi lazım. Kılıçların yedilisi konulan sınırların ve duvarların değişmesi lazım. Aşıklar ve kupa ası yeniden kavranması lazım. Hani sevmeye değer şanslı bulduğunuz ilişkinizden vazgeçmek yerine kesinlikle sonuç alacağınızı gösteriyor. Buradaki kupa ası bu yüzden seni seviyorum, beklettiğim için özür dilerim. Tılsımların ikilisi kupa ası. Yani gerçekten ne koyduysanız aynen onu geri alacaksınız mesajı. Yıldızlar, aşıklar biraz böyle kendisini fiziksel olarak göstermek istediğini söylüyor. Güneş ve kılıçların yedilisi e, iyi bir arkadaşlık ama daha fazlasını ister. Gerçekten mesela burada biraz e, karşı tarafın adım atacağının haberi var. Belki bir kıskançlık duygusuyla, yani böyle bir duygusal yükselmeyle diyebilirim. Ama kılıçların yedilisi genel olarak aklınızdakiler gerçekleşir, vazgeçmeyin mesajını tarotta verdi.
Şimdi biraz melek kartlarından da alacağım. Duygularında hareketlilik var. Zaten bazı değişimler de olmuş. Demek ki ritüelleriniz, işlemleriniz çalışıyorlar. Aşıklar şanslı dönemler için acele etmeye gerek yok. Başım, bakın başında ilahi bir melek duruyor. Melek kartlarından rehberlik alabildiğimiz gibi burada bu ilahi meleğin bizim başımızda duruyor olduğuna güvenmek lazım. Bu bir talih kuşu gibi, değil mi? Buradaki kupa ası daha iyi şeyler gerçekten mümkün olacak. Kendinize güvenin, ayaklarınızı yere basın çünkü gerçekçi bir niyet içindesiniz. Karşı taraftan cevap geleceğinin haberi. Kılıçların yedilisi, kötü şeylerin bitmesi lazım. Bitiremediğiniz, sonlandıramadıklarınız için de işlem almanız gerekiyor. Tamam mı? Kafa karışıklıkları bırakın olsun. Onlar önemli olmayacak. Çünkü burada güneş kazanacak. Pozitif enerji kazanacak. Çünkü onun için çok değerlisiniz. Sizi hayal ediyor. Hayallerindeki insan gibi görüyor ve bu hayaller gerçekleşecek. Şimdi melek kartlarına bir bakalım. Neler söyleyebiliriz? Duygu ve düşünceleri neler? E, duygu ve düşünceleri neler? Aklınızdaki insanın duyguları ve düşünceleri neler? Bir adım atacak mı ve ne, neler gelecek aranızda? Melek kartlarının mesajları nedir? E, ve biz ne söyleyebiliriz? Hemen bakıyoruz. Evet. Bakalım melekler, melek, me, melek kartlarının mesajı ne? Ay bu çok ısrar etti. Bunu almak istiyorum her şeyden önce. Evet. Duygu ve düşünceleri nedir? Bir adım atacak mı? Sizi neler bekliyor dediğimiz zamanda. Duyguları ve düşünceleri nedir? Bir adım atacak mı? Sizi neler bekliyor? İkinci kart da kendisini <laughs> çok fazla gösterdi. Üstelik yere attı. Çok önemli. Özel ayrılmış gibi duruyor. Onu özellikle alacağım şimdi bir saniye. Evet. İkinci kart da kendisini direkt gösterdi. Şimdi üçüncüyü alacağım. Ee, evet. Aslında açık koyuyorduk ama öyle nasip oldu. Hadi bakalım. Neler söylüyor kartlarınız?
Evet. Çok güzel. Ay çatladım kıskançlıktan diyenler olabilir. <laughs> Dileğin oldu. Yani gerçekten böyle özellikle geldi bu kart. Dileğin oldu ne demek? En kısa zamanda dileklerin gerçekleşiyor veya dilediğiniz neyse bu oldu. Çok şükür aldık, kabul ettik. Dileğin oldu. Yüreğindeki gerçekleşti. Bunu bil. Çok güzel bir kart. Bakın. İstediğiniz dileğiniz oldu. İkinciyi de merak ettim doğrusu. Dünyana ışık ver. Hak ettiğinden daha fazlasını hak ediyorsun. Bildiğinden. <laughs> Daha iyisi de olabilir. Az düşünme der gibi. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak. Yani ritüelinizin sonucu geliyor, işleminizin sonucu geliyor veya duanızın sonucu geliyor. E, çünkü verdiğimiz ışık, yani yüksek enerji, aynen güneş kartında söylediğimiz gibi e, artık sizin dünyanızdaki her şeye yansıyor ve negatif olan, mesela karanlık olan, e, blokaj dediğimiz o e, nasıl desem istemediğimiz şeyleri, bize kötü hissettiren şeyleri, bu ilişkide kötülükleri, kötü yaşananları, adım tıkanıklıklarını e, veya neyse işte olmayışını, çünkü imkansızlık ve isteklerimizin olmaması da mesela bize e, bize bir tıkanıklık, çünkü e, istiyoruz onu ve olmaması bir blokaj. E, bu yüzden bu tarz şeylerin iyileşme ve değişme zamanı geldi. Senin ışığın yeterli, üstelik o bu ışığın farkında ve dünyasına kabul ediyor ve sana bir cevap veriyor. Dünyana ışık ver, sizin dünyanıza ışık veriyor ve ben de size bir ışık vereyim der gibi. Yani bir mesaj veriyor ve diyor ki dünyana dahil olmak üzere istediğin şey herhangi bir zamanda, ne zaman bu videoyu izliyorsanız yine isteğinizi ve dileğinizi alacak olduğunuzun işareti. Çünkü burada özellikle e, etrafın değişmesi, karanlığın değişip dönüşmesi mesajını vermiş. Bazıları da işlem alabilirler tabii ki. E, e, çünkü dualı işlemler e, ve tabii ki ışık e, garantili. Buradaki dünyana ışık ver. Bu yüzden e, gerçekten de hani bir mesaj, bir haber, bir nasıl desem bir sinyal gibi hissettiriyor kendisine. Konunuz değişip dönüşmek ve şifa almak üzere ve pozitife doğru gidiyor. Bakalım daha neler söyleyebiliriz. Üçüncü kart ise başardın. Bakın zirvede ışıkla duran bir melek var. Çok güzel.
Zorlukların sona ermesi ve başarılı bir döneme girme, başarma, artık sonuç alma gelmiş gerçekten de bütün melek kartlarında. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Tada! <laughs> Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar. Her şey sizin için ayarlandı. Başarı bir insanın kendi kaderinde ve enerjisinde varsa bu gerçekleşir. Bu yüzden kişi hani kendi hakkıyla alır başarı ve burada artık zirvedesin ve her şey geride kaldı derken sizden daha fazlasını gö- e, görmediğini gösteriyor. Belki hayatınızdaki en önemli şey, çok isteklisiniz ve bütün kartlarda diyor ki bu durum iyileşecek, iyiye doğru gidecek. Evet, kesinlikle haberi var. Gönderdiği mesajlar doğru ve her şeyden önce bilin ki dileğiniz oldu. Başardın, başaracaksın. Başaracaksın, başardın ve e, negatif şeylerin dönüşmesi söz konusu. Zaten dileğin oldu, bize burada yetiyor. Sevgiyle aldık, kabul ettik. E, bireysel olarak almak istediğiniz tarot seansı, işlem ve şifa seansı için sıfır beş yüz beş sıfır yetmiş sekiz doksan üç kırk bir WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Ben Aslıhan Clair Tan, spiritüel danışman ve medyum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.